Videodan sonra. Başlatıyorum.
Seviyorum bu hayatı arkadaşlar.
Pes misin? Sen nasıl iyisin şu an ya?
Arkadaşlar tansiyonum düşer diye.
Herkese merhaba Orkun. Dünyanın
<laughs>
en büyük yemeklerini yapıp yemeye çalıştığımız serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün üşenmedik, Bursa'ya geldik. Hacı Hasan oğulları sağ olsunlar bizim için Türkiye'nin en büyük baklava dilimini yaptılar. Bir dilim baklava yaklaşık iki metre uzunluğunda, yetmiş santim genişliğinde ve
Mukoski beş yüz bit dağıtmış. Johnson yayınlar. Saat sabah on bir burada. İş yerindeyim. Akacak yayın. Limon Tayfa'nın Amerika'ya gelme planları varsa eyvallah kardeşim Johnson, hayırlı işler.
on buçuk kilo. Tabii ki ben bunu tek başıma yiyemeyeceğim.
on buçuk kilo diyor. on buçuk.
Yeme uzmanımız Ceren geliyor. Açlığıyla tanınan. <laughs>
<laughs> Ne güzel ya. Kız kilo kilo yemek yiyor. Hiç kilo almıyor ya. Ne sırrı ne Ceren?
Ya şu garibim küçücük kız
Baksana kıza ya, incecik oğlum, beline falan bak ya. Ulan ben bu baklavayı yesem ölürüm.
Ceren'i her gördüğümde la bu nasıl yiyecek diyorum. Her videosunu izlerken de yemeden önce karnın düz, yedikten sonra bir göbüş çıkıyor.
E, şuram çıkar böyle bir.
Evet. Şu kız benden fazla yiyor. Yani ben de evet şeyim ama yani nasıl yiyorsun ya?
Ya şimdi onu zaten burada söylersem o zaman olmaz. O sır. Hani doğuştan gelen bir yetenek. Hani oyun karakterlerinin skillleri olur ya.
Bu nasıl bir skill? <laughs> beş kilo baklava yeme skill'i mi var ya?
Ama inan ki ben de bilmiyorum.
Bu kızın muhtemelen hastalığı var yani. Hastalığı nedir bilmiyorum da.
Yani.
Şimdi bak Ceren bu arada yemek yedikten sonra gerçekten kilo alıyor. O yüzden öncesinde ve sonrasında tartılacağız. Sonra içeri geçeceğiz. İnanılmaz güzel bir baklavamız var. Muhtemelen iki saatte falan yeriz.
İki saat olmaz.
İkiye böleceğiz baklavamızı. Yarısını Ceren yiyecek. Diğer yarısını da biz ekipçe yedi sekiz
Acaba bir de şeyi merak ediyorum. Evet, kusuyor mu acaba? Yani bence kusuyordur.
kişi yemeye çalışacağız. Mümkün değil ya. Geçen sefer tokatladın bizi.
Nimfe hoş geldin.
<laughs> Yaptık bir şeyler.
<laughs> Yürü tartılalım. Yürü bir de mütevazi. Allah Allah. yetmiş yetmiş bir gösteriyor. Eyvallah. Kilo almışım biraz. Yemeden önce yetmiş bir buyurun. Ha, ben taş
kırk beş. kırk beş falandır.
çatlasın yetmiş iki olurum da Ceren dört kilo falan alıyor yedikten sonra. Buyurun. kırk beş. kırk beş kilo mu ya? En son üçüncü
Tek atarım. Tek atarım.
sınıftayken kırk beş kiloydum ya. kırk
Abi demiş amına koyayım ya.
beş ne ya?
Kilo vermişim arkadaşlar.
Bu nasıl bir kırk beş kilo? Benim hanım kırk yedi kilo. Hayatta yiyemez o kadar. Evet.
Biraz mümkün olmayan bir şey e, yapıyorum.
Evet. Tokatlanacağız yine. Gel baklavayı gösterelim. Türkiye tarihinde yapılmış en büyük baklava. Biz bu kadar büyük baklava yaptırabilmek için bütün baklavacılarla görüştük. Ama görüyorsunuz yapılabiliyor. Neyimiz var? Fıstıklı havuç dilimi baklava. Malzeme bol, şerbet biraz normalden az.
Bu arada bunu iki kişi, üç kişi yersin la. Nereye yiyorsun lan?
iki metre diyor. üç, on kilo mu dedi? Bunu yiyemezsin ya.
Ki hepsini yiyebilelim diye. Bu böyle tepsi hariç on buçuk kilo şu anda. Bak şurada çok, çok güzel detaylarımız var. Gel. Kimse benim baklavayla ismimi yazmamıştı. Şöbiyetle, bak fıstıklı şöbiyetle Orkun Işıtmak yazıyor. YouTube logosu var burada.
Vay.
Aç karnına geldik. Hiçbir şey yemedik.
Aç karnı geldik.
İkiye keselim bunu. Ben karşı tarafa oturayım, sen buraya otur. Benim yanıma gelen giden çok olur zaten. Ben arada bir bayılır ayılırım. Baklava yiyip daha önce ölen bir vatandaş varmış. Baklava boğazına takılıp ölmüş. O yüzden biz sağlık ekiplerini de burada bekletiyoruz. Baklavadan ölme diye. <laughs> Baklavanın büyüklüğü bazen kamerada anlaşılmıyor. Hemen
Baklava boğazda taşıyıp nefes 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 alamamış değil mi? Benim anladığım o. Yani nefes alamamış.
kanıtlayalım. Ceren yat yanına.
İlk defa baklavayla aynı yerde yatıyorum.
Vallahi bak ben seksen üçüm. Bu bir seksen falan geliyor. İçine girme baklavanın. Belli oluyor mu? Siz bana yedirin. Ben yatıyorum böyle. <laughs> Hadi kalk. Ne kadar beklersek o kadar yiyemeyeceğiz çünkü.
Nefes nefes nefes.
Yerlerimize geçtik. Tabaklarımızı hazırladık. Ustam kesin. Tam ortadan ikiye böyle. Biz de sonra parçalaya parçalaya yemeye başlayacağız. Karın kasları nasıl şey yapılıyor? Bir, bir şekilde bitireceğiz biz. Bizim ekip kalabalık. Ceren tek başına, hep tek başına kalacak. Biz kalabalık kalabalık yiyeceğiz. Hazır mıyız? Süremizi başlatıyoruz. Saat iki. Ben şu an mide fesadı
Baklava da güzel duruyor Johnny. Sütle beraber akar.
geçiriyorum bakarak yani sadece.
Ben de şu an çok güzel hissediyorum çünkü yemek istiyorum artık arkadaşlar yani.
Buyurun başlayınız efendim. <laughs>
Ya ne yapacaktım arkadaşlar?
Ne yapacaktın? Çok haklısın. Ee, ben de o zaman çatalı bıçağımı açarak başlayayım. Baya güzel değil mi?
Çok güzel.
Vallahi. Ben ben önden başlayacağım biraz ya. Küçük küçük başlayacağım ben.
Psikolojik şey aslında, evet güzel. Ben de oradan yiyeceğim.
Evet, daha çok yemişsin hissiyatı yapıyor ya. Bu normal iki buçuk porsiyon falan havuç dilim baklava
Oğlum harbi lan bu bildiğin iki üç porsiyon havuç dürüm o. Çık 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 yapıyorlar ya Nusret'te.
şu. Oğlum niye kimse beni motive etmiyor ya?
Orkun akşamüstü tatlı yemeğe çıkmış gibi tatlısını yerken arkadaşlar.
Tamam be, ver eldiven verin. Baklavanın yanında ayran içiyoruz. Nasıl güzel oluyor mu baklavanın yanında?
Daha içmedim. Ben ilk
Baklavanın yanında ayran da çok içen var, süt de çok içen var ama ayran harbi kesiyor diyorlar.
on dakika bir şey içmiyorum.
Olmuyor. Söyleyeyim ben sana.
Şunu yesem üzülür müsün?
Bu kadar şey yiyip üstüne onu yiyorsan hiç üzülmem. Tebrik ederim yani. Sonra kolumu vereyim, beni de ye. Hmm, kokoreçli midyeli pizzadan sonra nasıl geldi?
Daha çok yükseldim baklavaya. Yani hoşuma gitti.
Ayranla hiç denemedim oğlum. Baklavayla niye ayran içeyim ya?
Gerçekten kokoreçli midyeli pizza yediğimiz en ağır, en zor şeydi herhalde. Baklava da zor bu arada. Yine tatlı olduğu için yemesi ağır yani. Oturup sade makarna yapmıyoruz biz de. İşi zorlaştırıyoruz Ceren yiyor diye. O ne abi, yarım ekmek baklava yiyor kız. Çekiyor musunuz bunu? Yarım ekmek baklava yiyor.
Yemin ederim hayalim bu şekilde baklava yemekti. Orkun Işıtmak'a çok teşekkür ediyorum
<laughs> Şunu benden alın. Şu amına kodumun mikrofonunu biri alsın. Amını siktimin mikrofonu.
Arkadaşlar gerçekten böyleydi.
Afiyet olsun oğlum. Sen bitir de burayı bitirebilirsen Yüksel abi hisselerinin yarısını sana veriyormuş. Bir baklava kraliçesi oluyorsun artık.
Yüksel abi çok teşekkür ediyorum bu yüce gönlünden kopan şey için ama bitiremem yani bunu hepsini.
Böyle hayatımda hiçbir zaman oturup da bir tepsi baklava yiyeceğim dediğim olmadı. Bak bazen akşamları çok acıkıyorum.
Abi battal mı? Battal. Battal. Gel. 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 Battal şu mikrofonu bari sen al. Miyav de bakayım. Miyav. Miyav.
İnternetten söylüyorum, bir tepsi yiyorum tek başıma.
Baklava mı?
Soğuk baklavada, normal baklavada. Ama şimdi görev gibi olunca yiyemiyor insan.
Oğlum videoya bastı lan.
Bir şey diyeceğim. Senin manitanı yiyor mu?
Yiyemiyor. Artık kamera fobisi var onun.
Niye?
Çıkamıyor kameraya.
Felaket. Doydum. Benim Ceren'i yenmek
Bak size bir şey söyleyeyim mi? En fazla yiyebilecekleri yeri söylüyorum. Ceren o kadar çöp şiş möp şiş yersin de. Battal miyavlamıyor hiç ya, huyu yok. Bak şuraya kadar yer. Bir de şuradan şöyle bir parça anca alır bak, görürsünüz.
gibi bir iddiam yok, olamaz da. Benim iddiam biz yedi sekiz kişi Ceren'i yeneriz. Geçen sefer yenemedik.
Yiyemediler.
Başın sağ olsun kardeşim, Allah yardımcınız olsun.
Nasıl bir, ne hissediyorsun şu an mesela?
Çok zevk alıyorum. Yani böyle hala daha yemek istiyorum. Ha böyle bir şey zevkle yemek vardır ya, şu an hala o boyuttayım. Daha rekor boyutuna geçmedim arkadaşlar.
Apeşe hoş geldin.
Seni Matt Stone'lu ile kapıştırdılar mı ya? Kapıştıralım bence.
Keşke kapışabilsem ama ya şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Sen tokatlarsın onu.
Kendim kimse bir şey ama yapamam.
Ben yesem yesem beş lokma daha yerim.
Çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Kızım yuh yuh maşallah. Benim bir tansiyonu falan düştü.
Ayran
Ayran içemem
<laughs> Ayran iç. <laughs> Kız nasıl yiyor ya?
baklavayla ayran mı içilir ya? Oğlum altı ayda yediğimi bir ısırıkta aldı kız ya. Şok içerisindeyim ya. Bak tadı da güzel. Güzel de geliyor yedikçe. O fıstık böyle çok güzel geliyor ama böyle sonrasından da böyle bir ağırlık çarpıyor seni. Ulan sen hangi ara şu kadar yedin? Gelin gelin buraya gelin. Adam lazım bize. Ben şunu ikiye kesiyorum. İki kişi bunu yesin.
Bak şu an bunları yerseniz, al abi sen buraya eldivenle gir. Bunları yerseniz Ceren'le eşitliyoruz ki Ceren'in popodan başladı, o bizden önde gidiyor şu an. Nasıl yedin onu da
Aa o, o köşeyi de yemişti.
Ya çok güzel yedim. Kemiklerim yerine oturdu.
Abi yapıştır yapıştır, yetişmemiz lazım hızlı. Kim hepsini bitiririm diyen ya? Gel dürüm şeklinde yap ye. Ben sana hemen bir dürüm yapayım buradan. Gel gel.
<laughs> Gel dürüm yap diyor.
Ceren felaket şu an şaşırtmadı mı seni mesela? Abi ben ben her gördüğümde bak, bak biliyorum, videolarını da izliyorum. Her canlı gördüğümde önümde yediğinde tekrar şok oluyorum ya.
İnanın ki ben de şok oluyorum kendi kendime.
Geldi mi ustam? Hah süper. Dürüm usta nerede? Dürüm yapıyorduk. Geliyor mu? Ben de normalde çok yiyorum da bu son acı videoları benim midemi deldiği için artık yiyemiyorum maalesef. Usta bir tabak alayım.
Bir şey alabilir miyim ben? Bıçağa gerek yok. Bırakın o şekilde değil.
Al sen bunu dürüm ustam. Şu an onu yersen Ceren'e yaklaşıyoruz. Çağlar ve e, diğer ustam da bitirince. Yuh! bir, iki, üç, dört tane izbandut sana karşı şu an.
Alıştım.
Nasıl alıştın?
<laughs>
İyi Orkun Işıtmak. Vicdanın rahat mı?
Senin yiyemeyeceğin bir şey var mı Ceren?
Var.
Aleykümselam, aleykümselam.
Acı.
Bamya.
Bamya mı?
Bamya yiyemem.
Boş ver, bamya
Bamya da güzel olur ha, limonlu limonlu. Vallahi ama küçük bamya olacak, şöyle minnacık. O minik minik bamyalar oluyor ya, onlar tatlı oluyor.
yemesen bir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsin hayatta. Ben de hiç bamya yemiyorum yani. Bir şey diyeceğim sana, bizim acı soslarımızla acılı kanat yapsak yirmi tane otuz tane yiyebilir misin?
Ya yerim.
Acımız çok acı ama. Yani daha önce hayatında yediğin hiçbir acıya benzemiyor. Hiç karşılaştırma.
Tabii canım biliyorum, izliyorum. Ya herhalde yirmi tane yerim ya.
Ceren'e özel bir sonraki acılı ev turunda senin eve geliyoruz ama sana sos vermiyoruz. Acılı tavuk yapıyoruz senin için özel. Onları yiyorsun. yirmi tane. Evi gezerken bir yandan yiyorsun, bir yandan yanıyorsun. Anlaştık mı?
Atahan hoş geldin.
Anlaştık.
Ne yaptın sen ya? Şş, öne geçtik ha. Bir dakika, diğer, diğer ustam daha dokunamamış ki ama. Benim biraz başım dönüyor. Benim biraz şuralarda bayılacağım. Ya bir porsiyon söyle buradan doyar kalkarsın yani. Bu kadar on kilonun kaç porsiyon yapıyor on kilo? yüz gramdan yüz porsiyon yapıyormuş on kilo. dört versus biriz şu an ve Ceren önde gidiyor. Fıkra gibi yani.
Ceren ne kusmuştur var ya, üf. Video sonrası var ya, altı, ağzından yeşil yeşil bırakmıştır.
Temel, Dursun, İdris, Safinaz. Bir gün baklavacıya gitmişler. Sen baklavanın ilk tarihini biliyor musun?
Milattan önce yedi yüzlü yıllarda Ahmet Baklava tarafından bulunuyor. Normalde çiğ börek yapmaya çalışırken o zamanlar fıstıklı börek çok moda. Şerbetleniyor zamanla ve baklava haline geliyor. Daha sonra baklava çıkıyor.
Arkadaşlar her gün yeni bir bilgi.
Ben geri otururum şimdi, biraz şey sindirmeye çalışıyorum. Ustam hadi attın tuttun öyle dürerim böyle dürerim diye. Bu ne, fıstıkların hepsi dışarıda. Yarı fıstık ziyan olmuş.
Biliyorum ama bak.
Abi şu bir dram portresidir.
<laughs>
Şerbet ve fıstık olan ayran bardağı.
Arkadaşlar tansiyonum düşer diye.
Gerçekten evet, ayran içmek lazım ama ayranla ikisini mixleyince benim midem ne yapıyorsun diyor. Çağlar'a mı? Geliyor geliyor. Ceren geçiyor seni. <laughs> Haydi ustam. Engin Usta sen nasıl durum? Gidiyorsun sen daha.
Engin Usta ama yiyor bak. Engin Usta'da şey var. Yani o bitirir onu, anladın mı? İyi yayınlar, aleykümselam, eyvallah.
Ben bir tuzlu ayran alırım ya. Ben geçen yıla kadar tatlı yemiyordum. Hanım alıştırdı beni tatlıya. Bekliyor muydun böyle bir performans? Tebrik ederim. Vallahi gurur duyuyorum Ceren, böyle şeye bayılıyorum. Seni her gittiğimiz yerde seninle birlikte hayatta yemez ya falan deyip sonra çok büyük oluyorlar ya böyle. Bayılıyorum o duyguya. <laughs> Çocuğum sen nasıl yiyorsun?
Benim arkadaşlar on sekiz yıllık arkadaşımı da getirdim. O da çok iddialı. İlk defa karşımda yarışacak bugün.
Geleceğim mi? on sekiz yıllık arkadaşıysan yani yine bir körle yatan biraz da olsa şaşı kalkmıştır yani hani. Ceren şu an iki buçuk üç kiloya yakın tek başına baklava yedi. Biz iki buçuk üç kiloyu
Harbi kusacağım ama ya. Çok ağır duruyor oğlum. Nasıl yiyebiliyor ya?
dört kişi yiyemedik.
Seviyorum bu hayatı arkadaşlar.
Pes misin?
<laughs>
<laughs>
Şefimiz pes ediyor. Elinize sağlık. Abi yine iyi yedin. Yani yarısı tabakta kaldı ama olsun. Bence yine iyi yedin. Ceren'in on sekiz yıllık çocukluk arkadaşı ona rakip olarak geliyor. Buyurun. Kamera devri gerçekleşiyor. Kamera çağlar geçiyor. Okan geliyor yemeğe. altıya bir kapışıyoruz ya, şaka gibi altıya bir. Abim yiyor biliyoruz. Sana bir iki buçuk kilo falan koyacağım. Sana da bir, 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 bir buçuk kilo arası bir şey koyuyorum.
Ayşe hafta sonu toz partilerimizi hatırla.
Abim
Oğlum harbi aynı evde yemek yaptınız düşünsene ya Ceren'le. Neler neler yapıyordur kendine ya.
bu sana direkt. Ceren, kayıp mı ediyorsun yedi kişiye karşı yoksa?
Efendim? Yani affedersin ama Orkun, herkes bir anda yemeye başladı önümde yedi kişi. Sence de çok normal değil mi yani?
<laughs> Evet, çok haklısın.
Evet, sıra sıra yeselerdi, üç kişi aynı anda yemeseydi gene de kaybetmezdim arkadaşlar kesinlikle.
Dur daha kaybetmedim bir şey. Ablama da ver. Ondan sonra bir kiloda dört bin üç yüz, on kiloda kırk üç bin kalori toplam burada yenecek yemek var. kırk üç bin kalori. Senin payına yirmi bir bin beş yüz kalori düşüyor.
Nereden baksan direkt üç kilo.
Duymak istemiyorum arkadaşlar.
Bak ben en çok spor yaptığım dönemde bile günde iki bin kalori tüketiyordum.
iki bin az.
Bu arada Ceren yetişiyor.
Buraya kadar mı? Bilmiyorum yiyebilir miyim?
Hocam senin işin bitti belli. Burası da bitti. Artık yiyecek adam kalmadı. Gerçekten Ceren'in karşısında yedi kişi geçti. Ben oturuyorum. Nasılsın Ceren? Bir şey diyeceğim, senin bu düğme sıkıntı olmuyor mu?
Ya sıkıntı olur, ben de Ali'den onu rica edeceğim. Ali arkadaki şunu çözer misin bana?
Gitgide Ceren'in vücut oranları genişlemeye başlıyor. Düğme patlayacak birazdan orada. Sen de ön yargılıydın değil mi önceden? Ben yerimciydin. Sen ne diyorsun?
Ben şu an...
Sen bir tanenin yarısını yemedin.
Evet, ihanet etmek istemiyorum. Mesela farkındaysan ben hiç ben yerimci olmuyorum. Orkun bana hep soruyor ki arkadaşlar ne kadar yersin? Ben diyorum ki şimdi bir şey söylemek istemiyorum falan diyorum. Çünkü bu işin içindeyim.
Alçak gönüllü. Sekizinci kişi değişikliği ya. Sekiz kişi
Daha yeter bak, kız kusar artık. Bak daha artık şeyi yok. Kız birazdan kusacak bak, gördün mü şu an? Aa, yapıyor, ağzından şerbeti atmaya çalışıyor şu an.
Ölecek yani birazdan, anladın mı? Patlama evresine geldi şu an.
Değişti. Ben baklavaya bakamıyorum şu an. Biz bir süre baklava görmek istemiyorum. Ben bizim son pizza yaptığımızdan beri ben pizza yemedim. altı aydır falan pizza yememiş olabilirim vallahi.
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu mu? Ben bir yıldır yemedim pizza. Çıkıyor musun?
Ben yiyemeyeceğim. Ya hadi ya.
Ceren'in çocukluk arkadaşı bile dayanamadı. Yarısını bile yiyemedi. Ve senin tabağındakiler ne olacak?
Tamam, yiyorum.
Tabağındakileri bitir bari ya. Sen nasılsın Ceren? Doluluk böyle yüzde üzerinden kaç dolusun?
Şunu açmam lazım. O zaman karar verebilirim.
<laughs> seksen dolusun.
seksen doluyum yani. seksen.
Daha yüzde yirmi yersin yani. Bak oran olarak yüzde yetmiş beşinde falansın.
<laughs>
Bak ben şeker hastası oldum bak şu an ya ayak parmağım ya el parmağım birini kesiyorlar şu an. Sana nasıl bir şey olmuyor ya?
Ben iyiyim.
Sen böyle kan test
Kusuyordur ya, kesin kusuyordur.
tahliline, idrar tahliline her şeye giriyorsun, hiçbir şeyin yok. Hiçbir şey fazla çıkmıyor mu? Kolesterol.
Kolesterolüm altı birim ya, altı birim yüksek normalde.
Kolesterol kesin olur çünkü.
Ama o da bir şey değil. E, mesela elli çıkması gerekiyor diyelim ki elli altı çıktı.
Ha. Okey. Sen şu an yüzde yüzünü yedin mi?
Evet, yedim hepsini bence, yeter bu kadar, ölürüm yoksa.
Abi sende nasıl durumlar?
<laughs>
Şu an devam ediyorum hala.
Senin gözler açıldı bak, földür földür oldu. Sen o, o lokmayı da yer doyarsın, ben sana söyleyeyim. Sen bak sende yaş da var, sen bir kalpimiz buyurun.
Ole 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 ole.
Yaşar atlayışını yapıyor Yaşar, hadi bakalım.
Oğlum tüm restoran doydu, tüm restoran. Kız kız daha doymadı bak. Nasıl bir metabolizma artık, nasıl bir genetik hastalık mı, nasıl bir şey ya?
Yaşar nasıl yemekle aran?
Yemekle aram iyi.
Çok yemekle aran nasıl?
İki ekmek yiyebiliyor.
Abi ekmek yersin. Şerbetli tatlı ye bakayım.
Evet ya, tatlı ayrı bir şey, yemek ayrı bir şey abi yani. Kimisi baklavadan iki tane yer ama oturur McDonald's'a dört menü yer yani.
Ya Bezre'den diyor ki bırakamıyorum ya.
Hiç sana kafa tutan biri çıktı mı ya?
Ya ciddi anlamda çıkmadı ama bir şey videolarını atsınlar ben de yerim. Yani kesin yerim, şunu da yerim, bunu da yerim diyen tabii oluyor.
Oluyor.
Ben Gaziantep'liyim. Mert, baklava yemesem suratıma tükürük de baklavanın yanında ayran içilir. Hatta tuzlu ayran içilir. Ne de ne de şudur. Şeker yani şerbeti yumuşatmak için geleneksel bir şeydir. Baklavanın yanında ayran içmek hem de sindirime yardım eder. Allah Allah.
Çok oluyor. Ama yiyemezler. Ne kapışmak istersin Matt Stone'la?
Ya bunu şu an karnım tokken düşünemiyorum Orkun.
Dedim abi sen o, o dilimde bitersin dedim. Ki bak şunu unutmayalım. Her oturan kalktığı zaman tabağında bayağı bir artık bırakıyor yani. Hani o bayağı bir kalıyor. Ceren'in tabağında artık yok. Ceren gerçekten herkese göre fazla yiyor. Herkes tek başına azar azar yiyor olmasına rağmen. Ömer çok mu iddialısın Ömer?
Yani.
Hadi
Harbi restoranda on beş kişi yedi oğlum kızın karşısında ya. Kızın karşısında şu an harbi on beş kişi yemek yedi.
bakalım Ömer. Sen nasıl iyisin şu an ya?
Şu an bir dakika bunu bitirmem lazım.
Hocam çok geldi yani. Hani ben gerçekten herhalde
Kız şey yapacak. Yapacak buradan. <laughs> Taşmaya başlayacak buralardan.
Harbi oğlum bir böyle hani rahatlamak için böyle yapar ya. Onu yaptığı zaman yapacak orada bırt diye fırlayacak ağzından.
Oturanlar arasında en az yiyenlerden biriyim ama yani tatlıyla aram iyi değil benim. Ben bayılıyorum şu an. Benim Ceren'e güvenim sonsuz ama Ceren yer onu bitirir, beni de yer. Ne diyorsun, bir bir açlık açlık oluştu mu?
Ben de neye bakıyorum diyorum.
<laughs> Bak şuradan kaba ka, güzel et burası, yumuşak et.
Açken sorman lazım Orkun.
Açken.
<laughs>
<laughs> Hocam nasılmış? Ağır geldi değil mi?
Baksana çocuk iki ısırık aldı bitti.
Dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. Hayır sen elindekini bitir.
Çocuk kusacak ama. Baksana harbi kusacak gibi bak, yüz ifadesine iyi bakın.
Nasılmış? Ağır geldi değil mi? Dışarıdan göründüğü kadar kolay değil.
Bak.
Hayır sen elindekini bitir sonra konuşalım.
Yiyemez oğlum bu, vallahi yiyemez.
Hiç mideni yıkatmak zorunda kaldın mı?
Bir kere somon balığı.
Neyden?
Ya üç kilo falan yemişti.
Yuh.
üç kilo somon balığı ne ya?
Ya evde Ceren'e dur yapma diyen yok mu ya? Video dışında salata falan yiyormuş bu arada. Geçen sorduğumda söylemişti hani normalde çok yemiyor. Şu an kırk beş dakikaya yaklaştık ve Ceren neredeyse bitirdi bitirecek. sekiz dokuz kişiye karşı Ceren şu an eşit gidiyor.
Aslında bu tatlı yeme olaylarında şöyle bir durum oluyor. Mesela hissediyorum ki ben içimde daha yer var ama yeme, ye, ye, yiyemiyorum. Böyle, evet, evet, evet şişiriyor.
Şişiriyor çünkü tatlı. Çok normal. Yiyecek mi? Önce bitir önündekini
Oğlum harbi pat diyecek. Pat diyecek, midesi patlar oğlum, çok kötü lan.
vereceğim ben sana.
on kişinin bir kişiye karşı yarışması hile değil.
Hile, hilelik hiçbir şey yok.
Arkadaşlar.
Biz senin sınırlarını zorluyoruz.
<laughs> Doğru ama doğru.
Buyurun Yüksel Bey'in baklava tekerlemesini alalım.
Fıstığım kıtır kıtır, havuç dilimim çıtır çıtır.
Nasıl? Bu tekerleme sana bir motivasyon kaynağı oldu mu?
Evet. Ya arkadaşlar ben kısır kısırlık, çıtır çıtırlık bölümü çoktan geçtim artık zaten şu anda.
Orkun Işıtmak derler adına, havuç dilimini yedi doyamadı tadına.
Geliyor lan. Geldi.
Nasılsın Ceren?
Ben bırakıyorum abi. <laughs>
Bırakıyor musun? Gerçekten mi? Ceren bırakıyor. Kocaman bir alkış. Bir saniye, herkes elleri indirsin. Çok yakın. Yani ben bu ikisini eşitten sayarım. Bence her türlü zaten Ceren kazandı çünkü ona bir yarıştı. dokuz mu olduk en son? on mu olduk seninle birlikte? Ceren tek başına dört buçuk beş
Senin adın Ceren. Yedin bitti tencerem. Dayı böyle bir şey söylese güzel olurdu.
kiloya yakın baklava yedi. Kendi rekorunu da kırdın. üç buçuk kilo yemiştin.
Yani rekorumu kırdım ve gerçekten yiyemeyeceğim zannetmiştim. Yedim vallahi billahi yedim.
Bravo!
Şu an Türkiye baklava yeme şampiyonu Ceren oldu. Türkiye rekoru. Guinness bu videoyu izle. yedi bak dört buçuk beş kilo yedi. Daha fazla yiyemeyen birini bulamazsan plaketini veriyorsun.
Bulamaz.
Ceren iki kişinin desteğiyle
Baksana kız belini doğrultamıyor oğlum. Iy.
kalk. Oha! Baksana göbeğe. Bir dik dur bakayım, durabiliyor musun dik? Dik duramıyor. Karnı çok sert ve şiş şu an.
Patlayacak oğlum bildiğin o bak.
Tartı ne diyor? Tartıya bakalım. Geldik tartımıza. Ceren Hanım buyurun, kaçtı? kırk beş. Çıkıyoruz.
Kız ölecek oğlum.
Tartıya bakalım. Geldik tartımıza. Ceren Hanım buyurun, kaçtı? kırk beş. Çıkıyoruz. kırk dokuz nokta on. dört nokta on kilo almışsın. Daha fazla yedin aslında ama işte o
Kıza baksana oğlum zaten. Şöyle duruyor yani, anladın mı? Dik duramıyor, dik.
muhtemelen mi, mi, mide sindirmeye başlayınca o azalıyor ağırlığı
Yo kusacak şimdi, o gider kusar, ne sindirmesi.
falan. İn bakayım ben bineyim. Ben kaçtım? yetmiş buçuk muydum? yetmiş bir miydim? İki buçuk kilo almışım ben de. Nasıl vereceğim lan bunu? Bu yarına gider mi? Kalsın. Ben istiyordum kilo almak da bu kadar kolay alabileceğimi bilmiyordum ya. Biraz
Almıyorsun onu. Şu an yediğin için öyle zaten.
Notre Dame'ın kamburu gibi duruyor Ceren. Midesi o kadar gergin ki patlayacak yani şu an.
Kendi kendine iner o. O artık alışık.
İner mi? Birazdan sindirmeye
Oğlum video başında böyle bir şey yoktu. Demek ki derisi o kadar gerildi ki şuradan şöyle şurayı gerdiği için kemikleri çıkacak. <laughs> Abartıyorum herhalde de. Dur bakayım bir. Vallahi daha belirgin. <laughs> Vallahi öyle la.
O artık alışık.
Birazdan sindirmeye başlarsın sen. Peki çok merak edilen bir soru. Ben de soracağım. Çıkışı nasıl oluyor bunun?
<laughs> Ama bunu bana birincide
Yeşil yeşil. Iy, <laughs> ya, bu nasıl bir soru ya?
sormuştun. <laughs>
<laughs> Ama yine yorumlara da gelmiş. Merak ediliyor. Oluyor.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Acı mı oluyor yani?
Hayır hayır acı olmuyor canım. Ya şimdi burada nasıl yani detay mı vereyim anlamadım şunu.
Hayır ya, üstü kapalı yani.
Normal oluyor arkadaşlar.
Normal oluyor, tamam.
Gayet yani alıştım.
Evet, alıştım.
Tabii bir de o var.
Evet, Ceren'le birlikte yaklaşık on kilo, dokuz kilo baklava yedik. Yani ben bir buçuk iki kilo yedim ve şu an böyle mide fesadı geçiriyorsam seni hayal edemiyorum. Sen gerçekten beş kiloya yakın tek başına yedin. Biz o zaten kalan beş kilo on kişi yine yiyemedik.
Yok ya çok zordur, kusuyordur kız, inanmıyorum ya. Tamam iğrenç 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 şeyler söyleme. Böyle soru sorulur mu zaten ya Orkun?
Ceren'i buradan hastaneye götürüyoruz. Ben de gidiyorum. <laughs> Biz bir sonraki videoda bu arada sözünü aldım Ceren'in. Acılı ev turuna Antalya'ya Ceren'in evine gideceğim ve acı sos vermeyeceğim. Şu ana kadar yapılmış en acı sosla sana acılı kanat yapacağız. yirmi tane acılı kanat yiyecek. Ceren de ölmezse bizim acılardan kimse ölmez diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Kıza baksana hala gülebiliyor falan. Atakan'ı hatırlamıyor musunuz? Bir köfteye de ölüyordu amının bebe.
Teşekkür ediyoruz Ceren'e geldiği için. Ceren'e abone değilseniz kendi kanalında böyle sürekli bir şey yiyor ve her şeyi en fazla yiyor. Türkiye'de ben Ceren